İsmim Yusuf Kaçar, pazarcıyız. Pazarda balık satıyoruz.
Bu yıl hangi balıklarda bolluk var?
Bu yıl hamside bolluk var. Zaten e, hamsinin bolluğu tezgahlara yansıyor. Tezgahlarda yüz lira, dışarıda piyasada yüz elli iki yüze satılıyor. Pazarda fiyatlarımız yüz lira.
Aksaray semt pazarlarında hamsi bereketi yaşanıyor. Balıkçılar hamsinin bu yıl oldukça bol olduğunu ve kilosunun yüz lira olduğunu söylüyor. Yoğun talep üzerine tezgahlarda ekmek arası hamsi de satışta. Tazeliğini anlamak için gözlerine bakmanız yeterli.
Aynen, bolluk olduğu için Serdar Başkan sağ olsun yüz lira standart. Günlük yemelik için de alıyorlar. E, dolaba koymak için, bu saklamak için de yapıyorlar. Temizledikten sonra dolapta durur zaten, herhangi bir sıkıntı olmaz.
Peki iyi hamsi nasıl anlaşılır?
İyi hamsi şöyle gösterebilirim. Kıskaçlarına bakarsanız kıpkırmızı olur. Bayat hamsi olsa burası kahverengi olur. Kırmızı olmaz yani.
Peki gözlerinden de anlaşılır.
Gözlerinden anlaşılır. Gözlerinin parlak olması lazım.
Aynı zamanda e, taze de satıyorsunuz, pişirip.
Aynen, pişirip ekmek arasında satıyoruz.
Fiyatlar ne kadar?
Ekmek arası yüz lira.
O da yüz.
Aynen. Standart yüz lira.
Aksaray semt pazarlarında balık tezgahları yoğun ilgi görüyor. Bu yıl hamsi hem bol hem de uygun fiyatıyla dikkat çekiyor. Satıcılar talep artınca ekmek arası satışına da başladı. Vatandaşlarsa pazardaki hareketlilikten memnun.
Sanki muhtaç mıydım o kızın sevgisine? Sanki muhtaç mıydım o kızın sevgisine? Ben de bir deli gibi yalvardım kendisine.
Güzel, eğilimler güzel vatandaşların. Talep var yani. Fiyat da cazip olduğu için satışlarımız iyi.
O kenne kellin olmaz, kırkın suda kaynasa. O kenne kellin olmaz, kırkın suda kaynasa.